Hepinize merhaba cowlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
I danced one time on TikTok and went viral with it.
Bugün yaptım yapmadım yapacağız. Ama söz ver, söz ver, söz ver, söz ver, doğruyu söyleyeceğiz.
Tamam, söz veriyorum. Söz.
Başlayalım. Ya böyle ya da böyle yapacaksın.
Tamam.
Hiç havuza işedin mi? <laughs>
Bu arada ben Cowluna, o Cowlivi.
Evet.
Haberiniz olsun.
Kırmızı halka çıktı mı?
Hayır.
Bizim burada bir tane kız işemişti. Bir tane arkadaşım bana söyledi. Şey, anne anne havuza işedim <laughs> diye söylemiş annesine bağırarak. Neyse. Hiç ceset gördün mü? Kaç tane?
Ben hayvan cesedi gördüm.
Tamam, ben insan gördüm. Hayvan da gördüm.
Nerede gördün insanı?
Bak, insan Antalya arabayla gidiyorduk şimdi aile dostlarımızla.
Created with free version for non-commercial use.
Neyse. Ondan sonra işte saat 5 falan, daha yeni aydınlanmış hava. Ben uyanığım, babamlar uyanık. Babam zaten arabayı sürüyor. <laughs> Neyse. Sonra baktık orada motosikletle kaza olmuş. Adam kafası kanlar içinde gördüm ben.
Ay.
Fış vuruyor.
Ay.
İkincisi de bizim yazlık var. Söylemeyeceğim neresi olduğunu. Yazlıkta bariyerler var. Bariyerleri motosikletle. Bu da hep motosiklet görmüşüm ben. Motosiklet çarptı. Adam yine kanlar içinde. Bir tane deli kadın var. Diyor ki anam motosiklete yazık oldu. Sen hayvan cesedi gördün. Nerede gördün?
Ya bir kere biz anaokulundayken şeye gitmiştik. Ormana gitmiştik. Ormanda gözü yapıyorduk. Onun, hayvan cesedi gördüm böyle.
Biraz ağır.
Kedi cesedi, köpek cesedi, tavşan cesedi gibi şeyler gördüm.
Oha.
Yolda yürüyordu. Kokuyorlar bir de.
He, bir de ben şey gördüm. Burada şey futbol sahasında kışın arkadaşımla indik. Futbol oynayacağız. Baktık orada ölü kuş yatıyor. Sonra gittik buraya. Sen oku.
Hiç zile basıp kaçtın mı?
Nasıl yaptın ya? Ben yapamam.
Çok kolay ya.
<laughs> Basıyorsun kaçıyorsun. Ama hiç yapmadım ben.
Çok kolay. Ben hep yapıyorum yani.
Ay yaptım. Ama onun, o kişinin haberi vardı tabii ki de. O sayılmıyor ama.
Hiçbirini dövdün mü?
Çok sayılmaz bile.
<laughs> Okulda ne yaptın? Kime?
Ha, arkadaşımı.
Hayır, hani öyle bir şey vardı ya. Hani mesela kızım okulda ne yaptın? Kime ne yaptın?
Ha.
Şimdi sen oku. Ay bunu ben okuyayım. Hiç birinin arkasından konuştun ve o kişi duydu mu? Söyleyeyim mi?
Ben hiçbir zaman dedikodu yapmam.
Okulun ilk günü arkamızda kısa bir hoca vardı arkadaşımla. Ondan sonra dedim ki arkadaşıma, baksana hoca ne kadar kısa dedim. Hoca bize baktı. <laughs> Tamam, bunu sen okuma.
Hiç dişini kırdın mı?
Anlat.
İki ön dişim birden kırıldı çünkü arkadaşımı gıcık etmiştim masa tenisi oynarken. Masa tenisi oynarken arkadaşım beni bir anda kovalamaya başladı. Ben de kendimi saldım tabii ki. Ben öyle koşmayı pek sevmem. Kızlar tuvaletine girecektim ama o gerçekten çok kötü biriydi. Kızlar tuvaletine de girebilirdi. Sonra elimde raketle beni yere itti. Dişim raketlerin ne çarptı.
Oha!
İkisi de kırıldı.
Free version for non-commercial use.
Ben de 5 yaşındayken annemler pazara gitmişti.
Allah'tan yaradı.
Yazlıkta arkadaşlarım balkonuna futbol oynuyorlar. Annem dedi ki aramızda bir tane bariyer bir şey var. Oradan atlamadan geç dedi. Atlamadan geçtim. Yani tam geçiyordum. Birini ayağı uzattı. Ben çok yere yapıştım. İki dişim kanadı. Kanadı, kanadı, kanadı.
Kırıldı mı peki?
Kırı. <laughs> Tamam.
<laughs> Hiçbir yerde olmadık şey gördün mü?
Sahilde patates gördüm. Hem de 3 defa.
Aa evet, gördüm gördüm.
Ne gördün?
Patates mi gördün?
<laughs> Ablama anneme sorabiliriz.
Nerede gördün?
Sahilde birileri patatesle bir şey yapıyorlardı sanırım. Ne bileyim. Sahilde futbol oynuyorduk yine. Patates. 3 tane. 3 gün arda arda 3 tane patates gördüm.
Ben de şey gördüm. Bir tane kadın vardı, tamam mı? Böyle bayağı açık giyinmişti ama tövbe tövbe diyelim yani.
Tamam. Tamam.
Evet.
Tamam. <laughs>
Bir şeye alerjin var mı?
Bir şey alerjim var mı?
Varsa nasıl öğrendin?
Benim hiçbir şey alerjim yok.
Benim bayağı bir alerjim var. Birincisi kolonyaya alerjim var. Kolonya sıkılınca nefesim daralıyor ve kaşınmaya başlıyorum.
Tam.
İkincisi küfe alerjim var. Böyle kaşınmaya başlıyorum, kızarıyorum. Üçüncüsü bayağı bir toza alerjim var.
Created with free version for non-commercial use.
Toza alerjim olduğunda böyle hem kaşınıyorum hem ateşim çıkıyor böyle.
Yanaklarım kızarıyor. 5 neydi? Ha, alkol şeyleri işte. Deodorant, ondan sonra işte parfüm gibi şeyleri.
Ya biz otele gittik. Parti vardı. Onun yüzünden parfümü balkonda sıktık.
Benim yüzümden.
<laughs> Parfüm alerjim var.
Evet, partiye ne ara gittik ya?
<laughs> Kampa gittik.
Aa, doğru.
Parti vardı. Parfümü ben balkonda sıktım.
Doğru, doğru. Benim bu kadar yani. Hiç ay en utandığım 5 anı.
Ay, en utandığım 5 an. İlk sen anlat.
Bir tane arkadaşım vardı. Arkadaşıyla konuşuyordu, kız ama. Üstüne düştüm.
Sonra
İki neydi ya? Aslında pek bir şey olmadı. Tek bir tane var. 5 tane değil yani.
tamam, benim <laughs> bayağı birincisi o hoca şey işte az önce anlattım. İkincisi şimdi ne desem? Abi ben çok sakarım, anladın mı? Her an utangaç bir şey yapabiliyorum. O yüzden <laughs> ben de anlatamam. Saysam, saysam 2 saat sürer.
Hiç doğal afet yaşadın mı? 2, 3 kere.
Created with free version for non-commercial use.
Bir keresinde bizim okulu sel bastı.
Nasıl? Oha.
Sel bastı, böyle bacağım dizime kadar geldi böyle su. İkincisi biz Bodrum'da tatile gitmiştik. Orada şey yaptık. Yani bayağı bir deprem olmuştu. Biz de çıkıp dışarıda böyle sandalyeleri alıp yatak yapıp orada uyumuştuk 2 gün boyunca.
Oha.
Üçüncüsü yine Bodrum'da, yine aynı yerde tekrardan oldu.
Ben birincisi 6 Şubat depreminden önce 5 Şubat'ta burada gece 3.30'da deprem oldu.
Ama onda hiçbir şey hissetmedin ki. Ben yataktan düştüm orada.
Nasıl?
Ben hiçbir şey hissetmedim. Ben Bodrum'dayken yataktan düştüm böyle, o zaman hissettim. Ama şey o şu şey şu var.
Evet. Ama hayatımda ben ilk defa o an, bir de gece ödev yapıyordum fen sorusu çözerek. İlk defa o an deprem yaşadım. Ödüm koptu. Babam dedi ki Kağıthane'de fay hattı yok. Mevlana'dan mesaj gelmiş dedi.
Tövbe tövbe.
6 kesin büyük deprem olacak dedi babam. 6 Şubat'ta deprem oldu. Gidip babama sorabilirsin.
Ah be.
Yemin ederim öyle dedi.
Ah be dostum.
Başka yaşamadım. Ha, Antalya'da uçağımız tam indi. Otele geldik, dolu yağdı.
Bir fobin var mı? Var.
Tabii ki de.
Benim araknofobiyam var.
Created with free version for non-commercial use.
Araknofobiya İngilizce bir kelime. Ama onun Türkçesi örümcek korkusu 1. 2. Yılan korkum var. 3. Öyle.
Ben yılan gördüm hayatımda. Ölü.
Ben bir de kapalı alanlarda böyle bana geliyorlar. <laughs> Neydi onun adı?
Ben ne kadar ölü şey görmüşüm.
Klostrofobiya.
Ölü yılan gördüm, ölü kedi gördüm, ceset gördüm.
Harbi ya.
Bu ne?
Bu kadar.
Benim fobim yükseklik korkusuydu. Sonra bunu yenmeye başladım yavaş yavaş. Ciddiyim. Uçaklardan çok korkuyordum. Ama artık korkmuyorum. Yani sizinle uçakla geleceğim ben kampa. Evet.
Demek ki sen o yüzden mi kampa arabayla gelmiştin?
Evet, uçaktan korkuyordum.
Yan yana oturalım mı?
Olur.
Bu yıl neleri başardın? Ne bileyim ben, daha yıl başlamadı.
Ben işte yükseklik korkumu yendim. Sonra teleferik korkumu yendim.
Ben de örümcek korkumu yendim, biliyor muydunuz?
Ondan sonra evet, ben dün mü?
Dün hem de. Evet, dün.
Anlat.
Arkadaşımla gidiyoruz.
<laughs> Video uzun.
Karşımda böyle şu kadar bir örümcek böyle. Sonra bana hiçbir şey yapmadı böyle. Sadece deyip geçti yani.
Hmm.
O yüzden örümceklerden korkulmayacağını düşünüyorum.
Anladım. Başka bir şey yok.
Evet. Neyse. Görüşmek üzere kavlar.
Görüşürüz çağlar. Bu maskede nefes alamıyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Harbi ya.
Çağlar.
Allah, gerçek yüzümüzü görmek isterseniz 100 abone olmamız yeterli.
Yüzümüzü görmek istersen.